Evet arkadaşlar, Şefaatli Çarşı Hacı Bayram Karamurt Caddesi'nde an itibariyle çalışmalar devam ediyor. Tam gaz ileri. Bugün başkanım asfalt çalışmasına kurban kesti. Şefaatli Belediye Başkanımız sağ olsun, Sorgun Belediye Başkanımız da bu güzel çalışmak çalışmaya eşlik etti. Kendisi hayırlı olsun dedi başkanımıza. Sağ olsun. Biz de bu güzel çalışmayı taçlandırıyor sizi. Kabakini Postası takipçileriyle beraber. Burası Şefaatli. Evet. İstenince oluyormuş değil mi? Buradan Sorgun Belediye Başkanımıza da ayrıca teşekkür ederiz Erkut Bey'e.